Merhaba arkadaşlar. Şimdi son olarak da yayınlanmış örnek senaryolardan üçüncüsüne bakacağız. Bu senaryomuzda 10 tane soru bulunuyor. Bu 10 sorunun 10'u da basit bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik sorulardan oluşuyor. Yani daha çok bilgi düzeyinde dediğimiz direkt kazanımların soru olarak sorulduğu sorular diyebiliriz basitçe bunlara. Hatta bu senaryodaki sorulardan bazılarını örnek senaryo 1'de de çözmüştük. O yüzden bu soruları biraz daha hızlı geçebileceğiz. Şimdi bakın ilk soru olarak bunu vermiş. Bu soru daha önce örnek senaryo 1'de çözdüğümüz sorulardan biri. O yüzden şöyle hızlıca hemen ne yapmıştık hatırlayalım. Ne yapmıştık? Bu bir işlem önceliği sorusu demiştik. Ve işlem önceliğine göre ilk olarak 2'nin küpünü bulmuştuk. Neydi 2'nin küpü? 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8'di. Daha sonra hangi işlemi daha önce yaptığımı karıştırmamak için tekrardan yazacağım ifadeyi demiştim. 2'nin küpü yerine artık 8 yazıyorum. Çarpı 4 artı 5. Şimdi bundan sonra nereye geçti sıra arkadaşlar? Sıra bundan sonra parantez içine geçti. Üslü ifadenin değerini bulduktan sonra yapacağımız işlem parantez içi. Parantez içinde 4 artı 5 var. Bu da nedir? 9'dur. Şimdi burada özellikle vurgulamak istiyorum. Sakın ha gidip de 80'den 8'i çıkarmıyoruz. Neden? Çünkü burada bir ne işlemi var? Çarpma. O yüzden karıştırmamak için tekrar yazdım. Bakın bir işlemde çarpma varsa, eğer ki çıkarma ya da toplama parantez içinde değilse çarpma işleminin kesinlikle önceliği var. Çıkarma ve toplamadan önce yapılması gerekiyor. Yani burada önce çıkarmayı değil, önce şu 8 çarpı 9 yapmamız gerekiyordu. O da neydi? 72. 80'den de 72'yi çıkartıyorum. Cevap ne oluyor? 8 oluyor. Bu şekilde açıklayıcı bir şekilde ne yapabiliriz? Sınav kağıdımıza da böyle soruları yazabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen geçelim ikinci sorumuza. Bakalım ikinci sorumuz neymiş? Bu da yine daha önce çözdüğümüz sorulardan biri. Bir üslü ifade sorusu yine. Onu nereden anlamıştım? Tekrar tekrar sayıların çarpılmasından anlamıştım. Kaç tane 7 çarpılıyor demiştik? 4 tane. O yüzden buna 7 üssü 4 demiştik. Yani 7'nin üstünde yazması gereken sayı 4'tü. Demek ki üçgen yerine 4 gelmesi gerekiyordu. Burada da 5'ler çarpılmış. Taban nedir? Tekrar tekrar çarpılan sayının kendisidir. O yüzden burada tabanımız 5, üst zaten 6. Demek ki burada da kare yerine gelmesi gereken değer neymiş? 5'miş. Bu soruyu da bu şekilde ne yapmıştık? Cevaplamıştık. Evet. Yine devam edelim bakalım. Başka hangi sorular çıkacak karşıma?
Diyor ki iki basamaklı sayısı bir asal sayıdır. Buna göre kare yerine yazılabilecek rakamları bulunuz. Hatırlıyorsanız eğer bunu da yine örnek senaryo 1'de çözmüştük. Ne demiştik? Şimdi bu iki basamaklı bir sayı ise gelebilecek rakamları inceleyelim. Matematikte kaç rakam vardı? 10 tane. Neydi bunlar? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ancak burada rakamları değil, sayıları bile deseydi gençler ne olmayacaktı? Ben 9'dan büyük olan sayıları düşünemezdim. Çünkü baştan bana iki basamaklı şartını koymuş. Yani siz gidip burada 10 yazamazsınız. Çünkü sayı ne olur? 103 olur. 103 de iki basamaklı değil, 3 basamaklı bir sayı olur. Şimdi 0'ı denediğim zaman bakın 0,3 oluyor ama 0,3 zaten iki basamaklı bir sayı değil. O yüzden kare yerine gelebilecek sayılardan 0'ı eledik. Ne oluyordu? 1 olabilir demiştik. Neden? Çünkü 13 bir asal sayıdır. Neden asal sayıdır? 13'ün bölenlerini düşündüğümüzde sadece 1'e ve 13'e bölünebildiğini görüyoruz. 1 ve 13 dışında başka bölen söyleyemediğimiz zaman o sayı asal sayı oluyordu. Demek ki kare yerine 1 gelebilir. Aynı şey 23 için de geçerliydi ama ne demiştik mesela bakın 33 yazdığımızda 33 1'e de bölünür, 33'e de bölünür ama bunun dışında 33'ü 3'e de bölebilirim. Bu yüzden ne yapmaz? 33 asal olmaz. Demek ki kare yerine 3 gelmez. Daha sonra 43 ve 53 yazabiliriz dedik. Ama 63 olmuyor. Yine 63'ü 3'e bölebilirim, 9'a bölebilirim. Mesela 7 kere 9 63 eder. Geçtik, asal değil. 73, 83, 93 yine olmuyordu. Çünkü 93'te yine 3'e bölünebilen bir sayıydı. O zaman kare yerine gelebilecek rakamlarımız nelermiş? 1, 2, 4, 5, 7 ve 8'miş. Evet, bu da yine örnek senaryo 1'de dediğim gibi çözdüğümüz sorulardan biriydi. Devam edelim. Evet, 60 sayısının doğal sayı çarpanlarını bulunuz diyor. Yine burada da aynı şey. Gene çözmüştük ama yine hızlıca bir tekrar edelim. Doğal sayı çarpanları, burası çok önemli demiştik. Neden? Çünkü benden asal sayı çarpanlarını da isteyebilir, doğal sayı çarpanlarını da isteyebilir. Doğal sayı çarpanlarını istiyorsa yapacağımız şey 60'ı alıp hangi iki sayının çarpımı 60 eder diye düşünmek demiştik. Bakın ne yapıyorduk? 1 kere 60, 2 kere 30, 3 kere 20, 4 kere 15, 5 kere 12, 6 kere 10, 7 kere yok, 8 kere yok, 9 kere yok, 10 kere 6. Yani yine şunun tersine döndüğümüz için artık daha fazla yok, bu kadardır diyoruz ve 60'ın çarpanlarını yazıyoruz. Neymiş 60'ın çarpanları? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30 ve 60. Bakın 60'ın doğal sayı çarpanları bunlar. Peki asal çarpanları nelerdi? Sadece 2, 3 ve 5. Bu yüzden karıştırmayalım. Asal çarpanlarını mı istiyor? Doğal sayı çarpanlarını mı istiyor? Doğal sayı çarpanlarını istiyorsa hepsini bu şekilde tek tek bulmak zorundayız. Ve devam edelim. Evet, 4 basamaklı sayısı 5 ile kalansız bölünebilmektedir diyor. Buna göre diyor kare yerine yazılabilecek rakamları bulunuz. Şimdi böyle sorularda hangi sayı ile kalansız bölünebilmektedir diyorsa onun kuralını aklıma getiriyorum. Neydi 5 ile kalansız bölünebilme kuralı? Sayının birler basamağına bakarım. Birler basamağı 0 ve 5 olan sayılar 5 ile kalansız bölünebilir. O zaman çok kolay. Bu sayının birler basamağında ya 0 olmalı ya da ne olmalı? 5 olmalı. Kare yerine gelebilecek iki rakamım var. Nedir o da? 0 ve 5. Gördüğünüz gibi 5 ile bölünebilme kuralı oldukça basit bir kural. Devam edelim. Soru 6'dayız. Bu bir problem ve bölünebilme kurallarını içeren bir problem, yine devam edelim bakalım. Aşağıda verilen tişörtün etiket fiyatı 3 basamaklı bir doğal sayı olup son basamağı karalanmıştır. Bu etikette yazan sayı 3 ile kalansız bölünebildiğine göre sayının son basamağına yazılabilecek rakamları bulunuz. Bakın ne yapmış arkadaşlar? Bölünebilme kurallarını bir problem içerisinde sormuş. İşte bir etiket var. Etiketin üstünde bir fiyat var ve bu fiyatın son basamağı karalanmış. Ben bunu göremiyorum. Şimdi ve 3 basamaklı bir doğal sayı olduğunu da biliyorum. Ne demiş bana bu sayı? 3 ile kalansız bölünecek. Hemen o zaman 3 ile kalansız bölünebilme kuralını aklıma getirdim. Neydi 3 ile kalansız bölünebilme kuralı? Sayının rakamlarını toplarım. 3 ya da 3'ün katı çıkarsa bu sayı 3'e kalansız bölünür. O zaman topluyorum. Şimdi bakın 5 artı 7 artı şu karalanan <laughs> sayının toplamı 3'ün katı çıkmalı. Şimdi 5, 7 daha zaten 12 ediyor ya gençler. 12'ye artık kaç eklersek 3'ün katı olur. Şimdi 0 eklersek 3'ün katı olur. Çünkü 12 0 daha 12'dir. En küçüğünü bulduğumuz zaman çok kolaydı arkadaşlar 3 ile kalansız bölünebilme kurallarında. Şimdi en az buraya 0 ekleyebilirim. Yani 0 eklersem mesela 570 TL olabilir. Diğer rakamları bulmak için artık 3'er 3'er arttırıyoruz. 0'a 3 ekledik 3. Bir 3 daha ekledik 6. Bir 3 daha ekledik 9. Bir 3 daha eklersem 12 olur ama buraya 12 yazarsam bu 4 basamaklı bir sayı olur. Olmaz. Burada durduk o zaman. O zaman neymiş? Buraya gelebilecek sayılar 0, 3, 6 ve 9'muş. Sağlamasını da yapın bakın. 12 artı 3 15 eder, 3'ün katıdır. 12 artı 6 18 eder. 18 3'ün katıdır. 12 artı 9 21 eder. 21 3'ün katıdır. Bu şekilde gösterebiliriz. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Devam edelim. Evet, yine ortak bölen ortak kat sorusu arkadaşlar. Şimdi 36 litre zeytinyağı ve 24 litre ayçiçek yağı eşit hacimdeki şişelere birbirine karıştırılmadan, birbirine karıştırılmayacak, hiç artmayacak ve şişeler tamamen dolu olacak şekilde doldurulacaktır. Şişelerin hacmi litre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre kaçar litrelik şişeler kullanılabileceğini bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın, burada bir paylaştırma işlemi var. Ben 36 litre zeytinyağını eşit şekilde paylaştıracağım. Yani böleceğim. 24 litre ayçiçek yağını da eşit hacimdeki şişelere böleceğim. Bir kere bölüştürme işlemi varsa ve eşit bölünecekse o zaman bu şişelerin büyüklüğü ne olmalı? İşte zeytinyağının miktarı olan 36'yı tam bölebilmeli. 36'nın bölenleri lazım o zaman bana. Aynı şekilde 24'ü de tam bölebilmeli. O zaman 36'nın bir bölenlerini bulacağım. 24'ün bölenlerini bulacağım ve bunlar arasından da ortak olanları bulacağım. Çünkü ikisi için de aynı şişeleri kullanacaktım. Hemen bulalım. Bölen demek biliyorsunuz aynı zamanda çarpan demekti. 1 kere 36, 2 kere 18, 3 kere 12, 4 kere 9, 5 kere yok, 6 kere 6. Bitti 36'nın ikiler. 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18, 36. Dikkat edelim, burada 6 kere 6 ama 2 tane saymıyoruz. Bir 6, bir 6 demiyoruz. Onu tek bir 6 olarak düşünüyorduk. Hemen 24'ün de çarpanlarını bulalım. 1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere 8, 4 kere 6. Şimdi bunlar arasından ortak olanlar benim şişelerimin neleri olabilir arkadaşlar? Miktarları olabilir. Şimdi bakın, nedir bunların en küçükleri? 1'dir. Yani benim elimdeki şişeler 1 litrelikse 36 litre zeytinyağını 1, 1, 1, 1 bölüştürebilirim. 24'ü de bölüştürebilirim. Diğer ortak çarpanımız yani bölenimiz nedir? 2'dir. Her birini ikişer litrelik şişeleri de koyabilirim. Bir diğeri 3'tür. 3'er litrelik şişeleri de koyabilirim. Bir diğer ortak çarpanı 4 olarak görüyorum. Sonra 6 var. Daha sonra diğerlerinin arasından da şurada 12'leri ortak olarak görüyorum. Bakın, ortak olan çarpanlarımız 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Doğal olarak benim kullanacağım şişelerin hacimleri de 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 litre olabilir. Yani 36 litre zeytinyağında, 24 litre ayçiçek yağında bu miktardaki şişelere eşit bir şekilde pay edebilirim.
Evet. Bu da bu şekilde çözülebilecek bir soru. 8. soruya gelelim. Bu bir problem. Direkt doğal sayılarla 4 işlem yapmayı gerektiren bir problem sorusu. Bir markette satılan bazı ürünlerin birer kilogramının fiyatları aşağıda gösterilmiştir. Bakın sadece 1 kilogramın fiyatını görüyorum. Bu marketten 2 kilogram domates, 1 kilogram un, 1 kilogram şeker ve aynı bisküviden 2 paket satın alan bir kişi 97 TL ödemiştir. Buna göre bir paket bisküvinin fiyatı kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar buna da hemen şöyle dikkat edelim. Ben domatesin, unun, şekerin birer kilogramının fiyatını biliyorum ama bisküvinin bir paketinin fiyatını bilmiyorum. Peki bunu nasıl bulabilirim? Bildiklerimden yola çıkarak bunlardan aldığım miktarların toplamını bulsam, ödediğim para da 97 liraydı. Çıkarsam aradaki fark neyin parasıdır? Bisküvinin parasıdır. 2 paket bisküvinin parasına eşit olduğu için 2'ye bölerim ve bir paket bisküvinin fiyatını bulurum. Şimdi yapalım. Bakın 1 kilogram domates 12 liraydı. Ben 2 kilogram domates almışım. O zaman ne yapıyorum? 12 çarpı 2'den domatese kaç TL ödedim? 24 TL. Şimdi bunun dışında un ve şekerden birer kilogram aldığım için una 19 lira, şekere 36 lira ödedim. Peki toplamda ne kadar oldu? 19'un 9'u elde var 1, 2 1 daha 3, 3 daha 6, 1 daha 7. Kaç TL oldu arkadaşlar? 79 TL oldu. Ama ben 97 lira ödemişim. O zaman 97'den 79'u çıkartarak 2 paket bisküvinin fiyatını bulabilirim. Biliyorsunuz 7'den 9 çıkmaz. Buradan bir 10'luk alırız. 17'den 9 çıktı. 8. 8'den 7 çıktı. 1. Bu 2 paket bisküvinin fiyatı. Bana bir paket sormuştu. 18 o zaman 2'ye bölüyorum. Bir paket bisküvinin fiyatını 9 TL olarak ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Evet. 8. sorumuz da buydu. Geriye kaldı 2 soru. Devam edelim bakalım. Şimdi bakın bu dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine alma özelliği ile ilgili bir soru. Boşlukta kare yerine gelmesi gereken sayıyı bulunuz demiş. Şimdi ne yapıyorduk gençler? Hatırlayalım. Bakın bu dışarıda bir çarpan, içeride de toplamayı çıkarma varsa çarpma işleminin toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliğini kullanabilirdim. Bu da neydi? 12 çarpı 4. Yani şöyle şu toplama işlemini yapıp sonra çarpmak yerine bu çarpmayı içeriye dağıtıp önce çarpmaları yapıp sonra toplamaları yapabilirdim. Bunu da şöyle yazıyordum. Önce 12 ile 4'ü çarpmam gerekiyordu. Artı sonra da ne yapmam gerekiyordu? 12 çarpı 9 demem gerekiyordu. Şimdi bu eşitlikle karşılaştırdığımda bakın.
12 çarpı 9'u burada vermiş zaten. O zaman burada eğer bu ikisi birbirine eşitse burada olması gereken sayı hangisidir? 4'tür. O zaman kare yerine ne gelecek? 4 gelecek diyoruz. Aslında direkt bu özellikleri bilmeye dayalı bir soru. Bu da bu şekilde kolaylıkla çözülebiliyor gördüğünüz gibi. Çoğu da bilgi düzeyinde sorular. Ve son sorumuza geçelim. Evet. 30 sayısının asal çarpanlarını bulunuz. Bu da yine örnek senaryo 1'de karşımıza çıkan sorulardan biriydi. Benden bu sefer bütün doğal sayı çarpanlarını istemiyor. Sadece asal çarpanlarını istiyor. Sadece asal çarpanlarını istediği için hemen asal çarpan algoritması yardımıyla 30'un asal çarpanlarını bulabilirim. Bunu bulabilmek için biraz asal sayılara ihtiyacım var. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 diye ne yapar asal sayılar arkadaşlar? Giderler. Şimdi ben de başlarım. Önce 32'ye bölünüyor mu? Evet, 30'u 2'ye böldüğümüz zaman bölümümüz 15. Bunu aşağıya yazdık. Şimdi devam ediyorum. 15 2'ye bölünüyor mu? Hayır, çünkü 15 tek sayı 2'ye bölünmez. O zaman bir sonraki asal olan 3'e geçtim. 15 3'e bölünüyor mu? Bölünür. 15 bölü 3 nedir? 5. 5 zaten artık kendisi asal olduğu için kendisi dışında ancak 1'e bölünür. O da işime yaramaz. 5'i neye böldüm? 5'e böldüm 1. Bakın burada direkt şurada çıkanlar bana 30'un asal çarpanları ne yapacaktı? Verecekti. Neymiş o zaman 30'un asal çarpanları? 2, 3 ve 5'miş. Evet, böylelikle bu soruları da bitirmiş olduk. Hepinize şimdiden tekrardan başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.